Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Reyna'nın incelemesini yapacağız. Valorant'ın en güçlü karakterlerinden biri olduğu söyleniyor. Ben e, Reyna'yı iyice öğrenmeye çalıştım. Valorant çıktığı günden beri aralıksız bir şekilde oynuyorum. Özellikle Reyna karakterinin ne kadar güçlü olduğunu fark ettiğimde, gördüğümde bu karakterin üzerine yoğunlaştım ki karakter hakkında sizlere detaylı bir video çekebileyim, sizlere güzelce tanıtabileyim diye. Bu karakter gerçekten Valorant'ın en güçlü karakterlerinden biri. Gerçekten oynayabilen insanın maç taşıyabileceği bir karakter. Ben çok profesyonel bir oyuncu değilim, e-sporcu değilim ama kendi çapımda e, yeteneklerimi sürekli geliştirmeye açık bir şekilde e, karakterleri ve oyunu öğrenmeye çalışıp sürekli devamlı olarak oynayıp sizlere güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Şimdi gelin beraber Reyna'ya bakalım. Bakalım söylendiği kadar güçlü mü? Skill'leri ne işe yarıyor? Bir oyunu gerçekten taşıyabilir mi? bir ve beş kaldığında bir bombayı, bir spike'ı çözebilir mi? Neler yapabilir? Bunu az sonraki videomda hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar Reyna'nın en önemli skill'lerinden biri C skill'i, yani kem göz. Kem göz skill'i nedir? Şimdi mesela ben böyle short'tan A'ya giren, bomba çözmek için giren biriyim. Ben mesela içeride adam olduğunu da biliyorum. Bombayı koruyorlar şu anda. Kem gözü atıyorum. Girdiğimde bana bakan oyuncu kör oluyor. Mesela Anıl başka bir yöne bak. Başka bir yöne bak. Heh. Mesela başka yöne bakarken görmüyor ama ekranına kem gözü aldığında, ekrana kem gözü aldığı anda kör oluyor. Zaten kör olduğunda kafasının bulanık olduğunu görüyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey ne? Mesela şu an kem gözü atıyorum ama kem gözü adamın görmediği bir yerde ben adama karşı duruyorum. Bu şartlar altında adam beni rahatça vurabilir. Yani bu skill'i atarken dikkat etmemiz gereken, mesela Anıl'ın orada olduğunu, Sova'nın orada olduğunu bilerek hareket ediyorsam, attım skill'i. Burada girdim, kem gözle ben aynı karedeyken adam ekranında kem gözü görüyorsa beni göremez. Adamın ekranı tamamen gidiyor. Mor bir ekran görüyor. Yani burada kem gözü atarken dikkat etmemiz gereken şey maksimum şekilde insanlara kem gözü gösterip kem göze yakın oynamak. Şu an Omen, Sova ve Viper karşıda. Ben skill'i şöyle attığım anda gördüğünüz gibi üçünü de kafasını bulandırmış oluyorum. Böylelikle beni göremeyecekleri pozisyonda avantaj sağlıyorum. Evet, bu skill'i bu kadar anlattık. Şimdi örnek gösteriyoruz, okey? Ben şu an A'ya gireceğim. A'da Spike kurulu. üç tane kişi de Spike savunuyor. Ben de burada saldıran kişi konumundayım. Diğer skill'leri şu an kullanmıyorum. Sadece C skill'ini kullanarak gösteriyorum. Diğer skill'leri de az sonra anlatacağım. Ben mesela şu an kem göz atarak girdim. Baktım burada adamın aklı bulanık. Döndüm diğerinin aklı bulanık. Ben girdim şimdi. Anıl bir yeniden doğmazsan teşekkürler. Ben girdim burada mesela Spike'ı defuse ediyorum. Tabii ben şu an kuran durumdayım ama burada ses duydum mesela. Mete sen orada çıkmış ol. Sesi duydum. Sesin de oradan geldiğini gördüm. Çıktım. Buradan adamın kör olduğunu gördüm. Adamı öldürdüm. Bu şekilde yani kem gözü insanları kör etmeye ve daha sonra kör oldukları noktaya çıkarak kullanırsanız e, başarılı bir şekilde kullanmış olursunuz. Tabi bu karakteri oynarken zaten en önemli şey iyi eğim almak. Çünkü zaten karakterin skill'leri çok fazla e, düşman beni görmesin. Yani mesela şöyle gösterelim. Benim ultim açık.
Ensar'ı vurdum. E'ye bastığım zaman ben görünmezim. Buradan çıktı mesela, bu adamı vurdum. Zaten zaten karakterin skill'leri beni göremesinler ve ben arkalarına geçeyim. Mesela kem gözü attım, arkalarına geçtim. Ultim açıkken E attım, arkalarına geçtim. Karakterin skill'i bunlara yönelik olduğu için karakterin en önemli şeyi aim almak, nişan almak. İyi nişan alırsanız, başarılı nişan alan bir oyuncuysanız zaten bu karakteri çok daha iyi oynarsınız. Ha ben çok iyi bir nişan alan oyuncu muyum? Hayır, ama bu karakteri kullanırken çok fazla arkalama ve çok fazla kör etme şansınız olduğu için karşınızdakini vurmaya çok müsait oluyorsunuz. Normalde karakterlerin Q ve E skill'leri şöyle oluyor. Q skill'in atıyorum iki tane barı alıyor. O iki barı satın alıyorsunuz ve oyun esnasında kullanıyorsunuz. Oyun başında satın aldıktan sonra. E skill'ini de oyun sana zaten kendi veriyor. Oyun içerisinde ya süreyle ya da adam öldürmeye bağlı olarak değişiyor. Mesela Jett karakteri iki adam öldürdüğü zaman E skill'i yenileniyor. Onun dışında mesela Sage karakterinin E skill'i can basma. Bu, bu skill yanlış hatırlamıyorsam kırk saniye miydi Ensar? kırk mıydı? kırk beş mi? Belli bir süre sonra yenileniyor ve o skill'i atabiliyorsunuz tekrardan. Ama bu karakterde ise farklı bir yol izlenmiş. Q ve E ortak bir bara bakıyor. Yani Q'yu kullandığınızda E'den gidiyor, E'yi kullandığınızda Q'den gidiyor. İkisi tek bir bar halinde ve bunu o şekilde kullanıyorsunuz. Ve ikisi de farklı skill'ler. Şimdi mesela Q ve E'nin nasıl kullanıldığını size göstereyim. Buraya kem gözle beraber giriş yapacağım. Heaven'dan beni kesen biri var, haberim yok. Ee, sağımda beni kesen pusmuş biri var, haberim var. Ses kasmışım ve ben bu şartlar altında şu an içeri dalıyorum. Kem gözü attım. Adamın kör olduğunu gördüm. Vurdum. Metehan beni vurdu bir tane. Ben E'ye bastım. Metehan beni bir daha vurur musun? Vuramıyor. Süresi bittikten sonra vuruyor. Metehan <laughs> vur deyince bu çıkar. Karakterimizin şimdi Q skill'ine gelirsek bu skill de şöyle işliyor. Vurduğunuz adamdan, ama burada önemli olan şey vurduğunuz adam olması. Yani karakterin az önce bahsettiğim gibi önemli noktası gerçekten adam vurabilmek, iyi nişan alabilmekten geçiyor. Çünkü ben mesela birini vuramadığım zaman benim bir takım arkadaşım birini öldürdüğünde ben ona karşı bir skill kullanamıyorum. Benim skill kullanmam için o adamı kendimin öldürmüş olması lazım. Şöyle ki mesela kem göze attım. Çıktım. Bir dakika, silahım alınık değilmiş. Mete'yi vurdum. Ensar'ı vurdum. Anıl beni vuruyor. Çatışırken ben Q'ya bastım. Gördüğünüz gibi canım belli bir düzeyde yenileniyor. Ben böylelikle Anıl'ın arkasına geçtim. Neredesin Anıl? Anıl'ı vurdum. Yani skill şöyle işliyor. Birini vurmuş olmanız lazım. Ondan bir küre çıkmış olması lazım. Ondan çıkan küreyle beraber ben Q'ya basıp kendime can çekebilirim. Az önce görmüş olduğunuz gibi Anıl beni vurduğunda canım azaldı. Canım azaldıktan sonra Q çektim. Bu Q skill'in diğer bir güzel yanına gelirsek canınız normalden daha fazla artıyor. Altta kırmızı bir bar görüyorsunuz. Az sonra bitecek. Sonra mor, mor şeye bakın. Sıfıra indi. Bu ne demek? Ben Q'ya basıp bir dakika Ensar. Anıl beni vurur musun? Canım azaldı. Ben Ensar'ı vurdum. Bir dakika Ensar. Ensar'ı vurdum. Q'ya bastığımda yüze kadar canım dolduktan sonra overhealed oluyor. Yani böyle canım şu an yüz kırk beş. Bir kalkanım, armorum varmış gibi. ellilik bir armorum varmış gibi. Hele bir de armorum varsa zaten Armor aldım. Evet. Armorum varsa şu an mesela yüz doksan beş canla dolaşıyorum. Yani birini vurup onu öldürüp ondan can çektiğinizde e, şu an Q'nun üzerinde görmüş olduğunuz sayaç kadar o kadar süre boyunca ben daha fazla cana sahip olacağım. Şimdi mesela bu karakterde yapabileceğiniz çok güzel bir taktik var. Mesela A'yı savunuyorsunuz ama B'ye saldırdılar. B düşüyor. Siz de mid'den çıkacaksınız. Adamlar da mid'den giriyor. Bu karakterde yapabileceğiniz şey C skill'i duvarlardan geçebildiği için. Ha bu arada bir saniye. Ben ulti kullanıyorum bu sırada. Ulti kullandığımı varsayıyoruz. Çünkü Q ve E skill'leri ulti kullandığınızda değişime uğruyor. Nasıl? Q skill'iniz yani can çalma skill'iniz otomatikleşiyor. Siz birini vurduğunuzda artık onun canını otomatik çalıyor. Siz herhangi bir şekilde Q skill'i atmıyorsunuz. E skill'i de az önce anlattığım şekilde saydamlaştıracağı yere görünmez yapıyor. Bunun artısını şimdi göreceğiz. Ben mesela mid'den çıkıyorum. Buraya kem göz attım, kör ettim, vurdum, döndüm, diğerini de vurdum. E'ye bastım, artık görünmezim. Burada adam beni bekliyor. Arkasındayım, onu öldürdüm. Yani işler böyle işliyor. Siz ultiniz açıkken E skill'inizi saydam olarak kullandığınızda sizi görebiliyorlar ama vuramıyorlar. Ultiniz açıkken kullandığınızda göremiyorlar da vuramıyorlar da. Hatta kendi takım arkadaşlarınız bile göremiyorlar. Öyle bir görünmezlik yapmışlar yani. Aynı zamanda bu e, ultinin diğer bir güzel yanı da, bir dakika bir daha ulti basacağım. Durun bir. Mesela oyun esnasında ben karakteri bu şekilde görmekteyken, ultim açıkken karakterler tamamen kırmızı gözükmekte. Bu da sizin nişan almanızı çok kolaylaştırıyor. Yani şuradan baktığınızda ilk başta karakteri ayırt edemeseniz de şöyle ayırt edemeseniz de yani o kadar kırmızı ki çok fazla sırıtıyor ve nişan alacağınız yer sizin için gerçekten çok kolaylaşmış oluyor yani. Döndüğünüzde çok kolay hareket edebiliyorsunuz. Ben mesela buradan E çektim. Görünmezim. Orayı kesiyor. Direkt geçebiliyorum. Görünmezim. Orayı kesiyor. Direkt geçebiliyorum. Bu şekilde karakterin çok çok güçlü bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu arada çok özür dileyerekten videoya bir ekleme yapıyorum. Videonun çekimi sırasında bir şey unuttuğumu fark ettim. Aslında önemli de bir şey. Ee, Reyna karakterini kullanırken ulti bastığınızda, yani benim en son buraya ekleyeceğim kısım videonun sonu oluyor zaten. Ultiye bastığınızda ekstra olaraktan anlattıklarım dışında saldırı hızı ve şarjör değiştirme hızı kazanıyorsunuz. Bu da Reyna'yı diğer karakterlere göre ultisi açıkken çok daha güçlü kılıyor. Çünkü çok işlevsel bir ulti aslında. Reyna hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Diğer karakterlerin de incelemesini yapmak istiyorum. Ve videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapıp kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çünkü gerçekten bu kanal için çok uğraşıyorum. E, hayallerimde sadece bu kanalın büyümesi ve iyi bir yerlerde olması var. Çünkü ben bu kanalda e, oyun oynadığım için oyun videoları paylaşıyorum. Kamp yaptığım için kamp videoları paylaşıyorum. Kendi hayatımı bu kanalda paylaşıyorum ve gerçekten arkadaşlarımla yaşadığım eğlenceli şeyler, bilgi içeren şeyler, bilgi içeren oyun videoları, ilgi içeren oyun videoları, yani eğlenceli oyun videoları çıkıyor. Ben bunlar için uğraşmaya devam edeceğim. Bu kanal az izlense de, Kimseye hitap etmese de ben yapmaya devam edeceğim. Ama insanların bana destek olması, güzel yorumlar yapması çok hoşuma gidiyor. Çünkü insan emeğinin karşılığını aldığı zaman gurur duyuyor, mutlu oluyor yani. Yani eğer bu, bu videoyu izlediyseniz bana destek olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Saygılar sunuyorum efendim. Görüşmek üzere.